Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle olayları oluş sırasına göre sıralama konusunu işleyeceğiz. Konumuzu işledikten sonra sorular çözeceğiz. Hemen başlayalım. İlk önce olayları oluş sırasına göre sıralama ne demektir? Onu öğrenelim. Olaylar ve durumlar anlatılırken gelişim sıralarının daha iyi anlaşılabilmesi için olayların gerçekleşme sırasına göre sıralanmasıdır. Olaylar hangisi önce gerçekleştiyse o en başa yerleştirilir. Hangisi en son gerçekleştiyse o en sona yerleştirilir. Bugün sizlerle birlikte bu konuyu öğreneceğiz. Şimdi hemen örneğimize bakalım, daha iyi anlayalım. Melike önce fidancıdan fidan aldı. Sonra aldığı fidanları toprağa dikti. Daha sonra fidanları suladı. En sonunda fidan kocaman bir ağaç oldu. Bu paragrafta olaylar oluş yani gerçekleşme sırasına göre sıralanmış. İlk önce fidancıdan fidan alınmış, sonra fidanlar toprağa dikilmiş, daha sonra fidanlar sulanmış, en sonunda fidan bir ağaç olmuş. Olayları oluş sırasına göre sıralarken ilk önce, önce, daha sonra, sonra, en sonunda veya sonucunda gibi ifadeler kullanılır. Bu ifadeler olayları kolayca oluş sırasına göre sıralamamızı sağlar. Hemen örneğimize bakalım. İlk önce uyandım. Önce elimi yüzümü yıkadım. Daha sonra kahvaltımı yaptım. Sonra dişlerimi fırçaladım. En sonunda formamı giydim, okula gittim. Bu ifadeler cümleleri kolayca oluş sırasına göre sıralamamızı sağladı. Bir insan uyanmadan elini yüzünü yıkayamaz. Uyanmadan okula gidemez. İlk önce uyanması, daha sonra ise elini yüzünü yıkaması gerekir. Şimdi sıra sende. Verilen cümleleri oluş sırasına göre sıralayalım. Bu şekilde olayları oluş sırasına göre sıralarken cümlelerin hepsini ilk önce okuyalım, daha sonra beynimizde canlandıralım. Arkadaşım ona aldığım hediyeyi çok beğendi. Doğum gününe gitmeden önce hediye aldım. Arkadaşıma hediyesini verdim. Arkadaşım beni doğum gününe çağırdı. Cümleleri okumuş olduk. İlk önce hangisi gerçekleşir? İlk önce arkadaşım beni doğum gününe çağırdı. Buraya 1 yazıyorum. Daha sonra doğum gününe gitmeden önce hediye aldım. Buraya 2 yazıyorum. Sonra arkadaşıma hediyesini verdim. Buraya 3 yazıyorum. Arkadaşım ona aldığım hediyeyi çok beğendi. Buraya da 4 yazıyorum.
Şimdi oluş sırasına göre cümleleri okuyorum. Arkadaşım beni doğum gününe çağırdı. Doğum gününe gitmeden önce hediye aldım. Arkadaşıma hediyesini verdim. Arkadaşım ona aldığım hediyeyi çok beğendi. Olayları oluş sırasına göre sıralamış olduk. Demek ki önce, sonra, en sonunda gibi ifadeleri kullanmadan da olayları oluş sırasına göre sıralayabiliriz. Şimdi yıldız sorumuza bakalım. Görselleri oluş sırasına göre sıralayalım. Hemen bakalım, burada bir dolap görüyoruz. Burada bir ağaç, burada ağaç kütüklerini taşıyan bir kamyon, burada da kesilmiş bir ağaç görüyoruz. Şimdi görselleri oluş sırasına göre sıralayalım. İlk önce hangisi olabilir? İlk önce ağaç olabilir. Bir ağaç vardı. Sonra bu ağaç kesildi. Buraya 2 yazıyorum. Daha sonra kesilen kütükler kamyona yüklendi ve fabrikaya gitti. Fabrikada o kütükler işlenerek dolap yapıldı. Görselleri oluş sırasına göre sıralamış olduk. Şimdi de kalp soruya bakalım. Yukarıdaki cümleler nasıl sıralanırsa anlamlı bir metin oluşur. Yani olayları oluş sırasına göre sıralayacağız. Hemen cümleleri okuyalım. 1. Büyüklerini ziyaret etti. 2. Dedesi ona şeker verdi. 3. Bayram geldi. 4. Dedesinin elini öptü. Şimdi hemen bakalım. Önce hangisi olmuştur? İlk önce bayram geldi. Yani 3'ü en başa alıyoruz. Sonra her bayramda olduğu gibi büyüklerini ziyaret etti. Yani 1 geliyor. Sonra dedesinin elini öptü. Yani 4 geliyor. Elini öpünce dedesi ona şeker verdi. Yani 2 geliyor. 3, 1, 4, 2. Hemen bakıyoruz şıklarda. 3, 1, 4, 2 B şıkkında var. Demek ki cevabımız B şıkkı. Bayramlarda büyüklerimizin ellerini öpmeyi, onları mutlu etmeyi unutmayalım deyip hemen geçiyorum. Şimdiki sorumuz ise çiçek sorumuz. Yukarıdaki cümlelerden hangi ikisi yer değiştirirse masalın giriş cümlesi anlamlı olur. Hemen bakalım. Bir varmış, bir yokmuş. Kalbur zaman içinde, evvel zaman içinde küçük bir kurbağacık varmış. Masallara başlarken giriş cümleleri olur. Bu giriş cümlesinde ise bir yanlışlık yapılmış. Bir varmış, bir yokmuş.
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde küçük bir kurbağacık varmış. Demek ki 2 ile 3 yer değiştirirse masalın giriş cümlesi anlamlı oluyor. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde küçük bir kurbağacık varmış. Şıklara bakıyorum. Şıklarda C şıkkında 2 ve 3 yazıyor. C şıkkını hemen işaretliyorum. Bu sorumuzla birlikte konumuzu da bitirmiş olduk. Bugün sizlerle birlikte olayları oluş sırasına göre sıralama konusunu işledik. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.